Selamlar millet, fortbrothers kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün Fortnite'da kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz ve bugün Fortnite'da oyunumuza Spider-Man kostümü gençler eklendi ve Spider-Man kostümü nasıl eklendi? Dosyalarda bulundu ve fotoğrafları var. Bunları size bu videoda göstereceğim güzel bir gameplay videosuyla. Umarım videoyu beğenirsiniz, videoyu beğenirseniz like, yorum atmayı unutmayın diyorum. Ve çok hızlı konuştum, biraz nefes almaya çalışıyorum. Oh, tamam, şimdi gençler adamları öldürmeye oynayalım bakalım. İlk adamımızı gördük. Çıkmıyor. Nice. Oh. Bu videoda kısacası amaç şu. Böyle adam falan öldürmeye çalıştığımda oğlum oyunun rengine bak, yeşil olmaya baş. What the f... Bu ne lan, oyun yeşil oldu. İşte böyle gameplay'in ortalarında falan Spider-Man'le ilgili bulunan şeyleri göstereceğim. Aynen kardeşim, yedim onu. Y otuz bir otuz bir, tövbe tövbe.
Oha, ne diyor?
Kardeşim hakkını helal et. Kardeşim sen de bir dans et. Eğime bak, Allah senin canını almasın diyenleri görebiliyorum. Eyvallah eyvallah. Oba double kick. Oh my god'ın.
Ne diyor bu?
Oh. Ne haber Hello Kitty? Sana koyuyor ben. Aşçan editi biliyor ki. Kardeşim kelleni alalım senin. Uğraştırdın uğraştırdın. Beni uğraştırmak yürek ister. Gençler buraları aldık. Şimdi size Spider-Man kostümünün oyuna nasıl geleceğini şimdi şurada görüyorsunuz. Ve gençler şunu da söyleyeyim. Aimbot. Lan var ya aimbotsun ama benim kadar iyi bir bot değilsin kardeşim. Gençler şunu da söyleyeyim. Oyunumuza Spider-Man kostümü ya şeye gelecek, ee, büyük ihtimal mağazaya gelecek, haberiniz olsun. Hani böyle bir görevle falan alamayacağız. Mağazaya gelecek Spider-Man kostümü, onu da söyleyeyim yani. Yani kendimiz bir görevle alamayacağız diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mağazaya mı gelecek, savaş biletine mi gelecek böyle gizli kostüm diye bilmiyorum. Etraf yeşil olmuş. Hulk, Hulk osurdu galiba buraya beyler. Hulk osurdu buraya galiba. Her taraf yeşil, yemyeşil oldu her taraf. Ama bunun eğimi harbi fena yalnız ya. Bu Saylster'ın Barway gibi. Bak şöyle taktiği görüyor musun? Bak bir tane aç. Evet, shield crack'lendin kardeşim. Saylster'ın Barway shield crack'lendin, şimdi geliyorum. Oğlum safe geliyor, uğraştırma beni ya.
Abi inceden Mehmet, Burser Mehmet. Bu Alman bir kardeşimiz ama Türk. Yalnız kardeşimiz dedi ne materyal falan varmış. Ya safe geliyor dedikçe. Oo, dink attım. O on iki. Yes. Abi bu ne ya? Kardeşim bak uğraştırma beni bak. Safe geliyor. Gözünü sevdiğiminin kardeşi. Bir şey söyleyeceğim. Ya benim oyunumda sorun var ya da bugün böyle bir şey var. Bunu yorumlara kesinlikle yazın. Sizlerden tek bir ricam var bu videoda. Bakın hiçbir şey istemiyorum. Like, yorum atmanız ve kanala abone olmanız hiçbir şey kaybetmez. Bana çok büyük destek olursunuz. yirmi ikide abone oluyoruz. Haberiniz olsun. Ne kadar arttıkça o kadar sizlere yararım dokunacak. Hem çekiliş anlamında hem daha eğlenceli videolar falan haberiniz olsun diyorum. Şimdi Rift'le W açacağım. Aa gördüm fight'ı. Geliyorum kardeşim. Ne? Sana sıkmamıştım. Sen niye bana sıktın? İhanete uğrattı. Lan hala ihanete uğratıyor çocuk. Ben sana dokunmadım. Ne yapıyorsun? Ben sana dokunmamıştım. Şerefsiz. Gençler bunu demek çok istiyordum işimden. Haberiniz olsun. O yüzden söyledim yani. Bakın ona dokunmadım. Kardeşim aç o editi. Aç o editi. Aç o editi. Açmadın. Ne yapıyorsun? Daha nereye kadar bekleteceksin? Çeyizine mi bekletiyorsun o pompalıyı? Ne yapıyorsun? Şöyle bir şey yap. otuz bir. Evet gene vurdum en sevdiğim rakamı. Evet arkadaşlar bu bot bir kardeşimizmiş. Saldım. Yoksa doğru mu? Gençler şimdi Spider-Man kostümünün ee, farklı farklı şeylerini de buraya koyuyorum. Yani oyunumuza gelecek abi. Spider-Man kostümü elinde sonunda gelecek. Bunun haberini vereyim dedim. Ve güzel bir gameplay'de bunu şey yapayım dedim. Sunayım dedim. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Oyunumuzda Hulk vesaire onlar da gelecek. Çünkü Marvel geldi biliyorsunuz. Ve Marvel'ın çoğu karakteri geldi. Ama en iyi karakterlerini neden getirmediler? Mesela Spider-Man bence Marvel'ın en iyi karakterlerinden biri. Herkesin kendi görüşüne göre. Bence en iyi karakteri Hulk, Spider-Man falan. Ve bunlar gelmedi. Bunlar gelecek. Ya Hulk gizemli kostüm olarak ya da Spider-Man gelecek ama ikisinden biri mağazaya gelecek. Zaten Hulk'un eldivenleri geldi. Hulk da kesin gelecek yani. O da gelecek. Onun da haberini vereyim. otuz dört yedin. Canın az.
Sen var ya. Bu adamı ölürsem ben tilt olurum. Tav oldum bu çocuğa ben. Tav oldum beyler. Bu çocuğa tav oldum ben. Sen var ya sapıksın oğlum. Sen sapıksın. Tüm oyunumu bok etti. Abi bu çocuğa tilt oldum. Lan tilt oldum, bir insana bu kadar tilt olur mu ya? Neyse gençler. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Öldü. Oh, içimin yağları eridi. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Uf, sakallara bak ya. Çok sakal var bende de. Bu videoda zaten amaç Spider-Man kostümünün ve Hulk kostümünün oyuna gelmesini göstermekti. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.